Başka adam mı yok daha? Ateşe atacak mı benim oğlumu mu buldun?
Mecbur muyum senin eski karınla kocasını evimde ağırlamaya?
Kimse seni zorla tutmuyor.
Bu tiyatroyu daha fazla seyretmeyeceğim.
Nusret'in kısır kızında.
Vay anam vay. Hanım'a söyle Derya geldi dersin. Ha, ay.
Yine bir muhteşem Gelin dizisi ardından sizlere özet bölüm analiz hazırladım. Aramıza yeniyseniz hoş geldiniz. Daha fazla içerikler gelmesini için yorumlarıyla, beğenileriyle destekçi olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Bölümde Beyza Hançer'i Cihan'ın önünde aşağıladığında bir şey demediği günleri de gördük. Hançer de ne yaptıysa kendi yaptı, ettiğini de buluyor. Bu arada Melih'a da sinir oldum. Çünkü ilk başta Hançer'e yardım etmek amaçlı evlendi ama birden değişti. Cihan'a saygısız tavırları, yukarılardan bakmalar, koskoca Cihan Develioğlu'na biz halimizden memnunuz, sen memnun olmazsan ev bakabilirsin demesi çok gereksiz çıkış oldu. Bunun sonu iyiye gitmiyor. Oyundan ateş çıkmaz diye umuyorum. Öyle de olmaz inşallah. Geçelim hemen bölüm özetine. Bölümde Cihan sinirlenir ve eski eve gider ve evi bozmaya, yıkmaya çalışacak. O anda Melih ve Hançer de evdeydi, dışarı çıktılar. Hançer Cihan'ı görünce korkuyor. Cihan Melih'a burada ne yaptığını soracak. Melih de Hançer'e Cihan burada ne yaptığını sorar ve benimle muhatap olarsın diye söyler. Cihan da sinirleniyor ve elinde bolyazla kapıyı çalar. Melih de Cihan'a elindeki bolyaza mı güveniyorsun? Bende bak ne var diye evlilik cüzdanını gösterdi. Cihan bunu görünce siniri tavan yapacak ve Melih'i vurmaya başlar. Beyza ve Fadime, güvenlik, herkes Melih'le Cihan'ı duyacaklar. Hemen dışarı koşarlar ve görüyor ki Cihan Melih'le kavga ediyorlar. Hançer de onları ayırmaya çalışırken yere düşüyor. Hançer zaten riskli hamilelik geçiriyordu. Böyle zamanlarda dikkat etmelidir. Melih de Cihan da onu kaldırmaya çalışıyor. Melih hemen Hançer'e içeri girmesini söyler. Hançer ise birbirleriyle kavga etmeyi durdurmasını ister. Beyza da o esnada koşarak yanlarına geliyor ve ne kadar kirli işlere kalkıştıklarını söyler. Hançer'e neden buraya geldiğini, hangi cesaretle burada olduğunu sormaya başladığında Cihan Beyza'nı karışmamasını söyler. Beyza yine devam eder.
Ve Hançer'e Cihan'ı hayatından sildiysen konakta da hiç kimse seni istemiyor. Cihan'ın hayatından çıktın gittin, git buradan dediğinde Melih konuşmaya başlar. Burası Hançer'in evi ve bundan sonra burada yaşayacağını söyler. O esnada Asu ve Fadime de gelmişti. Fadime Melih'e tokatı yapıştırır ve yine diyor ki sana verdiğim emeklere yazıklar olsun. Fadime yine Hançer'e konuşmaya başlar. Ben seni kızım gibi sevmiştim, kızım gibi görmüştüm. Sen benim oğlumu ateşe attın. Başka adam yok muydu dediğinde Melih Fadime'ye bana istediğini söyleyebilirsin ama Hançer'e konuşamazsın der. Fadime de fazla söylemem size değmez diye oradan ayrılır. O anda Sinem Mukadder'in düştüğünü gördü ve insanları yardıma çağırdı. Herkes Mukadder'e koşuyor. Sinem ise Hançer ve Melih'e bakmayacak ve Melih ona verdiği sözleri hatırlayacak. Sonrasında hiçbir şey söylemeden onlara geri dönecek. Cihan hemen Mukadder'e gelir ve onu uyandırmaya çalışır. Beyza da Mukadder'e Cihan'ın yanında iyi davranır. Düştün mü diye sorar. Mukadder Cihan'dan gelen sesler ne diye sorar. Cihan merak etme, önemli bir şey yok diye cevap verir. Mukadder Hançer eski eve mi geldi diye sorar. Bu soruya hemen Beyza cevap verir. Ne yazık ki Melih de Hançer de beraber geldiler. Çünkü ikisi karı koca olmuş, evlenmiş dedi. Mukadder ona bundan sonra oğlunla ilgilen diye söyler. Cihan hiçbir şey demeden oradan ayrılır. O esnada Fadime ve Asu Cihan'ın yanına gelir ve işten ayrılmak istediklerini söyler. Cihan ise onca sene bu kapıda çalıştığını, yine de çalışmaya devam etmelerini söyler. Odaya Engin gelir. Fadime ve Asu oradan ayrılır. Melih ve Hançer eve girdiler. Hançer durmadan ağlıyordu. Melih de onu teselli ediyor. Hançer onun annesine acı çektirmeye hakkı olmadığını söyler. Melih şimdi çekinirsek Cihan kazanmış olacak. O yüzden beraber yan yana durmamız lazım der. Hançer de bebeğim için her şeye katlanıyorum der. O esnada Engin Cihan'ı sakinleştirmeye çalışıyordu. Cihan onlar evden çıkacak, evi yıkarım diyor. Engin de sen evi yıkmaya çalışmasaydın onlar buraya gelmezdi diye söylüyor. Cihansa Haklılar mı diyorsun diye soruyor. Engin cevap veriyor. Hala umut arıyorsun. Hançer de anıları yüzünden evi yıkmanı istemiyor diye söyledi. Öte yandaysa Melih Hançer'e yemek hazırladı. Hançer yemek yerken Cihan'la yeterince bu yemek yediğini söyler. Melih de Sinem'i düşünüyor. Cihan da pencereden eski eve bakıp duruyordu. O esnada Gülsüm Cihan'ın yanına gelir ve yemek hazır olduğunu söyler. Cihan da Gülsüm'ün gitmesini ister. Gülsüm her zamanki gibi hemen Beyza'ya koşar. Cihan Bey oturuyor, eski evin penceresine bakıyor. Oturup izliyor der. Hala Hançer'i düşündüğünü söylüyor. Beyza da onlar küçük insanlar olduğunu, onları zorlandıklarını göreceğiz der. Gülsüm de o paraları yiyemezler diye söyler. O anda Ertuğrul amca Cemil'in evine geliyor ve Melih'le Hançer'in evlendiğini söyler. Cemil Ertuğrul'a kızgın ve yaptıklarından memnun musun, iyi şey mi yaptın diye konuşuyor ve Ertuğrul da yanlış bir şey yapmadığını söyler. Ertuğrul yine Hançer'e şimdi yuvasını desteklemene ihtiyacı var dediğinde Cemil bu konuyu açmasını söyler. Cemil Hançer'in bunu nasıl yaptığını sorar. Ertuğrul da hatasız olmadığını söyler, onu da bir bildiği olduğunu söyler. O arada Hançer Cihan'ın fotoğrafına bakarak uykuya kalır. Cihan da eski eve gelir ve kapıyı çalar. Hançer de kapıyı açtığında o nerede diye Melih'e sorar. Hançer de burada olmadığını söyler. Cihan Hançer'e bu gece eşyalarınızı toplayın ve gidin buradan der. Hançer de burası benim evim der. Cihan ona bir adam eşine bakmalı ve ev tutup onu götürmelidir. O esnada Melih de geliyor. Biz burada iyiyiz. İstersen sen gidebilirsin der. Açıkçası Melih'in bu tavırlarını ben beğenmedim. Hançer'e evlendikten sonra böyle değişmesini beklemiyordum. Cihan da durum böyle mi? Siz böyle mi diyorsunuz? Komple mi kuruyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz dediğinde Melih de ben de böyle adamım ve belki de Hançer beni o yüzden seçti der. Cihan da ona istersen akşam yemeğine de gidebilirsin. Faturayı ödebilirsen sonra gidersin der. Melih de ben gidiyorum, Hançer hazırlanacak, akşam yemeği dışarıda yiyelim der. Hançer buna şaşıracak. Daha sonrasında Hançer Cemil'in evine gelir. Cemil'e evlilik cüzdanını gösterecek. Cemil de mutlu olursan yeter der. Sana sahip çıktığım için memnunum, mutluyum ama Karnındaki bebeği için söylüyorum. Şimdi git ve bir daha geri dönme der. Cihan eve geri döndü o esnada ve konağa girmeden önce eski eve bakıyor. Eve girdiğinde Nusret oradaydı ve Cihan'a eski eşin şoförünle evlenmiş diye söyler. İntikam almak istesem de ben böyle bir şey yapamazdım. İşte fakirler böyle yaparlar der. Onları kovacan değil mi diye sorduğunda Cihan bu benim evim, benim işim, seninle bir ilgisi yok diye söyler. Nusret ise burada tam onun evi olduğunu söylüyor. Sonra Melih Hançer'in yanına geliyor ve diyor ki hazırlan, yemek yemeye gidelim. Hançer ona nereye gideceklerini sorar. Melih Cihan'ın onları yemeğe davet ettiğini ve oraya gideceklerini söyler. Hançer böyle bir şey olamaz der. Melih ise Cihan bizden şüphelenmeye başladı. O yüzden gitmemiz gerek diye söyler. Ve bunu duyunca Hançer kabul eder ve oraya gidecekler. Cihan kapıyı açıyor ve Melih ve Hançer'i görünce çıldırıyor. Gelin dizisiyle alakalı bölüm özet analizim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.